Köyümüzün aşçısı geliyor. Kadınlar kolay gelsin hanımlar. Bugün köyümüzün yıl sonu etkinliği için gözleme yapıyorsunuz. Elinize sağlık.
Hocam bir tane verin hocam.
Ben sonra yiyeyim mi? Şöyle bir çekim yapayım. <clears throat> Gözlemeler burada. Gördüm gördüm.
O da kirazımız hocam bak.
Ha, bir yandan kiraz yiyorum, bir yandan gözleme yapıyorum. Ne güzel.
Hem kiraz yiyoruz hem gözleme yapıyoruz.
Sizin köyde kiraz daha oldu mu?
Oldu, oldu hocam.
Alıcı geldi mi? Ha tamam. Hoş bulduk İbo. İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Ayşe abla gözleme ben beze.
<laughs>
Bir de sivil işe de bırak. Tamam şimdi değiştir.
Serkan gel. Al durun, bunlar nereye gidecek? Serkan al. Sıcak böyle ver. İki tane katık. Ben bir tane daha ayarlayayım. Sen ben yedin mi? Ben şunu alırım. Ben bezmi koyacağım. Serkan İbrahim'e verecek.
Baş... Evet.
Dileği iyi çek.
Dileği meşhur edeceğim ben iyice. <laughs> Ya <clears throat> Dilek'in fotoğrafını bir yörük sayfası almış.
Aynen bayağı bir
Gördün değil mi? Sen de gördün mü?
Gördüm, Kahramanmaraşlıymış.
Evet.
Bayağı bir mani dolu. Şeyleri Manisa'nın yörükleri almış onu.
Evet evet. Aa evet tamam. Gülsüm bu patates mi?
Patates hocam.
Tamam. Maşallah köyün kadınları da maharetli değil mi?
Aynen öyle.
Bunlar ikisi kardeş hocam. Bunlar çiftçiymiş.
Hangisi kardeş? Ha onları çektim ben. <laughs> Çektim. Ama burada güzelmiş ha bak. Ceviz ağacının altı. Asma nerede? Tamam çekam. Kim o? Ha bu mu? Neyin oluyor? Beyin mi? <laughs> E sen bana çekme diyorsun ya. Çektirecek mi? Tamam.